Sigara yakak ya.
Ah başladı. Başladı.
Harbiden ya.
Başladı birader.
İki bir ay devirdim lan amına koyayım.
Benim bile ayımı değil.
Vallahi senin bir ay devirdik.
Nerede?
Kanka var ateş var ateş.
Anana oğlum ayağıma döküldü dur.
Full bitmiş amına koyayım.
Ananı sikeyim nereye döktük ya dur.
Bir şey kalmamış da içinde.
Yok lan senin bir ay şurada.
Where am I?
İçmişin dur döktüm diyor sonra lan.
Here.
İçmişin döktüm.
I can't remember. I must have blacked out.
Kanka başladı gel ya.
I need to get out of here.
Bir ateş ver.
Aynen. Bir ateş ver.
Ateş.
30 saniye geçti hala çekiyor lan.
Something is following me.
Sen yak. Ben senden otlanacağım şimdi. <coughs> I must black out.
Küllüğü de bir zahmet paylaşımcı olalım.
İşte buraya koymasam şuraya koysam. Oynayacak olan benim birader.
Tehlikeli. Önünü çıkayım. Kanka dikkat et ya.
8 tane koyabiliyormuşum. 10 tane de şey lazım. Sayfa.
Anahtar sayfa değil. Find key diyor.
Kanka Fraps açtığımızı biliyor mu acaba piç? Çıkıyormuş şuradan. Siktirin gidin. Kanka ben bunu dökerim ya şimdi.
Arkana dön çıkacak şimdi bak. Arkanı dön.
Hep aynı insana benziyor lan.
Şu ne lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. O ne lan?
Aman. Kanka gözünü seveyim keskin dönüş yapma ya. Bak gerginim şu anda. Gerginim yapma.
Aya bak. Hep aya bak.
Kanka.
Bir tane glow stick.
Solda kanka. Aman yavaş.
Yavaş. Yavaş. Yavaş. Hiç ürkütme. Ürkütme.
Bakma arkana.
Düz yürü. Hep düz. Counter oynar gibi oynama şu an.
Sağ sol.
Düz yürü. Düz der.
Sol. Sol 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 sol. Kanka solda ya hissediyorum ya.
Şurada mı?
Evet.
Kesin değildir ama. Ben geldim mesajı geldi.
Kardeşim öyle dönüş yapılır mı amına koyayım?
Kaybolduk amına koyayım.
Hayatım sikilecek şu an.
Lütfen dönünce çıkma önüme.
Yavaş yavaş.
Yavaş dön ya.
Ani dönme ya.
Öleceğiz şurada. Kanka çok tehlikeli ya.
Yavaş.
Yavaş dön yavaş.
<laughs> Altına sıçacak olan benim lan yine.
Ya.
Oğlum böyle de çok gerilimli oluyor lan.
Aynen ya.
<laughs>
Dınınım, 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 dınınım.
Kanka tır gibi dönmesen. Hacı bu nedir ya?
Biraz biz hiçbir şey bulamadık ya.
Aynen ne not var ne bir şey var ya.
Aha.
Ha.
Aha da buldum.
Kardeşim sakin.
Çıkmaz sokak kanka.
Sakin.
10 tane mi? Orospu çocuğu.
Yürü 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 sus.
Kanka sessiz ol.
Şu versene.
Sakin. Sakin ol, burada bir yerde.
Yok.
Çıksam nasıl kaçacağım buradan arkadaş, o da var ya.
Harbiden ya.
Koşuyor lan. Şu kadar koşuyor işte.
O koşun anasını satayım.
Al 2'yi buldum. Bala gel.
Ha şimdi bir çıksın arkandan da gör ki ebenin amını.
Haydi.
Çıkma ne olur, çıkma çıkma çıkma.
Siki siki buradan gideceğim.
Çıkma orospu çocuğu çıkma.
Çıkma sakın.
Sikeyim.
Dur.
Oğlum biz buraya gelmedik mi?
Kanka her yer aynı ya burada.
Glow stick at bakayım bir tane.
Kanka köşeye sıkıştı.
Çağrı'nın renk bembeyaz amına koyayım. <laughs>
Daha iyi tamam lan. Aa, orada orada karşıda bak adam.
Sonuna kadar. Nerede lan?
Aynen lan.
Biz mi yiyorsun amına koyayım? Oraya çıkmaz sokak buradan gidiyor. Bir tane de lastik bırakıyor. Sikeyim.
Oğlum birden dönme ya. Kanka buraya bırakmıştım bir tane.
Ya ben buranın hayatını sikeyim ya.
Tamam.
Abo her yer aynı lan.
Ben hayatını sikeyim böyle map'in ya. Aferin oğlum aferin. Öyle dön.
Aynen ha.
Hatta çık götünü aç, ben buradayım Slender'da.
Kaç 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 kaç.
Oğlum o nasıl bir tip lan?
Kaç.
Orospu çocuğu.
Sikecek belamı. Kanka kaç.
Oğlum iki adım attı koş diyor adam.
Her yerde.
Koş lan koş, koşmuyor lan daha koşmuyor. Orospu çocuğu koşmuyor.
Bakma arkana, bakma arkana bakma.
Bakma! Amına kodumun. Oğlum bunun tırnakları mırnakları uzun lan.
Kanka sakın bakma soluna. Soluna bakma soluna.
Çıkmaz mı lan?
Değil.
Çıkmaz.
Değil lan. <laughs> Dur değil amına koyayım.
Oğlum çık. Ha.
Arkaya bakma birader. Arkaya bakmayacağız.
Kardeşim yavaş lan.
Yavaş yavaş yavaş. Aga burada bir yakalansam bittin ha.
Amına koyayım kaçar mıyım?
Oğlum uykusu mu geldi lan? Ekran karardı. Ananı sikeyim, ekran niye kararıyor lan?
Oğlum ekran niye karardı lan?
Kanka fenerim bitiyor.
Çocuğum.
Tüm ağzım.